Refik Hocam merhabalar. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Birinci modül eğitimimiz başladı. Çok güzel gidiyor. Sesli mesajınızı dinledik bu arada. Çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimi size takdim etmek istiyorum. Bir tanesi Yeter Aslan. Zaten tanıyorsunuz onu. Bir tane de yepyeni bir öğrencimiz var. Gülhan Koca. Hemen kadrajı ona çeviriyorum. Sizi selamlamak istiyor Gülhancığım.
Merhaba Refik Hocam, Ankara'dan sevgiler. Sizi uzun zamandır takip ediyorum. Kısmet bugüneymiş eğitimimizi almak için. Instagram canlı yayınınızı izlerken Zehra Hanım'a denk geldim. Hemen onunla iletişim kurdum ve bugün inşallah birinci modül eğitimini alacağım. Hayatımda değiştiremediğim, çözemediğim, sürekli tekrar eden sorunlar yaşıyordum. İnşallah bunları sizin ve Zehra Hoca'nın sayesinde çözmeyi umut ediyorum. Sizi seviyoruz. Ankara'dan sevgiler.
Evet Yeter'cim.
Merhaba Refik Hocam. Ankara'dan sevgiler, selamlar. Ben Yeter Aslan. Mavi Göl'de tanışmıştık. Ben birinci ve ikinci modül eğitimimi almıştım. Zehra Hocam da tekrar bugün tek kişilik bir eğitimi varmış. Ben de kendimi pekiştireyim, eğitimimi pekiştireyim diye ben de geldim. Bugün çok güzel ders işliyoruz. Dersimiz güzel akıyor. Sizlere de bir selam verelim istedik. Şiir ötemiz sonsuz olsun. İyi günler dileyelim sizlere.
Hocam benden de tekrar selam ve saygılar. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Size sonsuz teşekkürler ediyoruz. Varlığınıza bin şükür. Bu kadar güzel mucizevi sistemi kurduğunuz için. Sevgiler. Aynen. Şimdi.